Merhaba arkadaşlar, bu seferki videomuzda genel bir sorun üzerinde duracağız. YouTube'dan para kazanılır mı ya da nasıl kazanılır, ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili zaten bir video hazırlıyorum. Bir derken birden fazla video hazırlıyorum. Nasıl başlanır, nasıl hazırlanır, nasıl çekilir. Genelde ben şu an gördüğünüz gibi benim kendi kanalım Recep Kartal diye. Bu kanal açıldı birkaç aylık bir kanal, fazla üzerine ilgilenmediğim bir kanaldı. Uzun zamandır kullanmıyordum. İş yoğunluğu falan derken. Tekrar bir YouTube video yüklemeye başladım. Bildiğim bilgileri insanlarla paylaşmaya başladım. Şimdi internetten para kazanılır mı? Tabii ki kazanılır. Çoğu kişinin şu mantığı vardır. İnternetten para kazanılmaz, o işler sahtedir, veriler çalınıyor, kredi kartlar falan şey yapıyor. Bunlara sakınlıkla inanmayın. Bildiğiniz siteler, YouTube gibi sitelerde para kazanabilirsiniz. Örnek şöyle göstereyim ben size. Adresi söylüyorum şu anda. Benim bir aylık bir site, bir iki aylık şey zaten ilgilenmediğim bir şeydi. Şimdi 90 günlük bir akçe topluyorum şu anda. Gördüğünüz gibi 0.65 dolar kazanmışım. Yani 7 Aralık'tan çekmişim ama site 2016'da kurulan bir site. Toplam 559 görüntülenmem varmış. 7 yorum almışım. 6 paylaşım almışım. 4 tane şu an abonem var. Gördüğünüz gibi burada videolarımın kazançları gösteriyor size. Bilgisayardan 0 nokta almışım. Oyun hatalarından 10 almışım. Xerox 3120 64 bit programından 26 dolar almışım. Şimdi bunlar başlangıç. Şimdi şu var, genelde çoğu kişinin yaptığı internette para kazanmanın iki yolu var. İki yol ve tek yol diyeyim ben size. Biri kendi videolarınızı üretip para kazanmak. İkinci yol ise başkasının videosunu çalmak. Şimdi başkasının videosunu çalmak derken şunu kastedeyim size. Ben diyelim onlarca videom var. 1-2 bin video yüklemişim buraya. Siz girdiniz, videomu çaldınız ya ben girdim başkasının videosunu çaldım, yükledim siteye. Bunu YouTube anlıyor. Birden fazla hızlı yüklemesi IP'lerini anlıyor ve ben diyelim girdim, benim videomu size gördüm. Ben bunu ileti yaparak bu video benim hak talep edebiliyorum üzerinde. Burada size YouTube size 3 hak veriyor. 3 hak kullanırsanız web siteniz kapanıyor. YouTuber'ınız bitiyor. O yüzden size tavsiye edeceğim. Birinci yol, kendi videolarınızı yükleyin. Özgün videolarınızı yükleyin. İsterse 10 videonuz olsun, 20 videonuz olsun. Zamanla videolarınız çoğalıyor zaten. Abonelerin çoğalıyor, izleme sayılarınız geliyor. Bir yana bakarsınız ki ya 2000 videonuz var. Günlük 3000 4000 izleme alıyorsunuz. Bu tabii ki ilk başlangıç kısımları. Şöyle öyle söyleyeyim. O yüzden dediğim gibi sakın başkalarının videolarını çalmayın ya da dizileri sakın yüklemeyin. Yani Kurtlar Vadisi dizi yüklersiniz, başka bir şey yüklersiniz, sakın yüklemeyin. Çünkü onlara telif hakkı çok fazla yaşayan bir sorunlardır.
Çünkü ben bunların hepsini daha önce denedim. Ki <laughs> denedim zaten. Şu anda 3 tane YouTuber kanalı kapattım. Artık kapatıldığını söyleyeyim YouTube tarafından. En sonki kanalımda günlük 200 TL kazanıyordum. Ama ufak bir hatam üzerinden dizi yükleyeyim dedim. Biraz daha fazla kazanayım dedim ve sistem kapatıldı. O yüzden şu anda sıfırdan başladım. Şu anda 3 tane kanalım var. Biri recepkartal.com kanalım var. Bir oyun kanalım var. Şu anda oyun kanalına tam daha başlamadım. Çünkü bilgisayar siparişi verdim. Güçlü bir oyun bilgisayar siparişi verdim. Şu an onun gelmesini bekliyorum. Diğer kanalım sürpriz olsun. Diğer videolarımızda diğer kanalıma atacağım. Dediğim gibi bu sadece YouTube kısmında bir başlangıç. Diğer videomda AdSense hesaplamasını göstereceğim. YouTube bağlamalarını göstereceğim. Yapmanız gerekenleri göstereceğim. Yapmamanız gerekenleri de göstereceğim. Yani YouTube'da ben şunu yaptım, yaptım diye değil. Ben size ne yaptığınızı ya da benim yürüdüğüm yolu göstereceğim sizde. Hatalarım illaki olacaktır. Hatalarımı görüp zaten arkadaşlara altına yorum yazabilirler. Ki her zaman her türlü yorum açayım, her türlü öneri açayım. Ki ben de şu an çünkü fazla büyük, yani 4 bir YouTuber değilim. Yani yeni başlayan bir YouTuber'lardan biriyim ben de. Hedefim kanalımı daha büyütüp daha iyi bir bilgi sağlamak. Yani çevremdeki insanları bilgilendirmek. Ben bu işe başlarken şöyle sorun yaşadım. Oyun videolar çekerken onlarca kişiye mail attım. Nasıl çekiyorsunuz, nasıl yapılıyor, internetten araştırdım. Ama hiçbir bilgi alamadım. Ama ondan sonra internet araştırarak sağa sola şey yaparak yani epey zaman harcayarak buldum. Nasıl en güzel program olduğunu. Bilgisayarda en güzel video çekim programlarını buldum. Bunları sizden tek tek paylaşacağım. Bulduğum tüm programları ve tek tek adlarına kadar her şeyi kullanımına kadar göstereceğim. Dediğim gibi bu sadece YouTube'da para kazanıldığını göstermek amaçlı görülen bir pencere şu an size. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. İyi ya da kötü eleştiri, her türlü eleştiri açığım. Tüm yorumunuzu okuyup cevap vereceğim. Başka videomda görüşmek üzere.